Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Birçok antrenman sisteminden biri olan süper setin uygulamasını yapacağız bugün. Burada tek bölgeye iki hareketle yapabiliriz. İki farklı bölgeye birer birer iki hareketle yapabiliriz. Ağırlıkları seçerken normal çalıştığımız ağırlıkların %40 veya %60'ıyla yapmalıyız. Çünkü iki hareketi yaparken hiç dinlenmeyeceğiz. Dumbbell fly'la başlıyorum. Belli tekrarlar, 8 veya 10 tekrarlar yapacağız. Tekrarı biraz kısa tutacağım ben. Fly'ı bitirdim. Hiç dinlenmeden dumbbell press'imizi yapıyoruz. Nefes tempomuzu ayarlıyoruz. Yani zorlandığımızda nefes veriyoruz. Hareketi belli bir tempoda. Hareketimiz bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.